Tüp bebek e, tedavilerinde bireyselleştirme çok önemli. Tüp bebek tedavisinin dört e, ayrı parçası var. Bunlar işte çoklu yumurta, çoklu folikül geliştirmesi için yumurtalıkları uyarıcı tedavi. İkinci olarak bu çatlatma iğnesi. Üçüncü olarak da bizim rahimin iç tabakasının desteklenmesi için luteal desteklediğimiz bir takım progesteron, genellikle vajinal jel olarak kullanmaktayız. Dördüncü olarak da çok önemsediğimiz tüp bebek laboratuvar uygulamaları. Demek ki bu dört segmenti tüp bebek için her birisinin başarısı ve emniyeti bizim için vazgeçilmezdir. Ama bu dört kısımda da bireyselleştirilmiş protokolleri tercih ediyoruz. Tabii belki şunu söylemek gerekir. Bu bireyselleştirmedeki hedefimiz bizim yüksek başarı, yüksek emniyet ve hasta yükünün en aza indirgenmesidir. Yüksek başarıyla kastettiğimiz yüksek canlı doğum oranlarıdır. Başarı, etkinlik. Tabii kaş yaparken göz çıkarmamak gerekir. Bir atasözümüzün de bize ifade ettiği gibi. Yani bizim komplikasyonlardan uzak durmamız gerekiyor. Bu komplikasyonlar kapsamı en önemlisi rezervi özellikle yüksek olan kadınlardaki aşırı uyarım sendromu. O yüzden bu da çok önemli. Bizim emniyetten de feragat etmememiz gerekiyor. Üçüncü hususa hasta yükü. Hasta yükünün de kendi içerisinde fiziki yükü, ruhi yükü ve parasal yükü var. Bunu da tabii biz göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Belki kısaca söylemek gerekirse bu yumurtalıkların uyarımı on on iki günlük süreçte yumurtalık rezervine göre, varsa daha önceki tüp bebek uygulamasına göre uygun değişik protokollerimiz var. E, yumurtalık rezervine göre de e, biz bunları belirleyebiliyoruz ve de uyarıcı ilaç, e, ilaç dozunu e, ayarlayabiliyoruz. Eğer yanıtı yüksek ise, ki biz bunu daha önceden öngörmüş olabiliriz, ya da yanıtını normal öngördüğümüz halde bir şekilde bu hastanın üç hastanın bir tanesinde aşırı yanıt olabiliyor. O zaman da biz bütün embriyoları dondurma seçeneğine gidebiliyoruz ve o zaman da değişik bir çatlatma iğnesi yapabiliyoruz. Bakın bu da çok önemli. Aşırı uyarım sendromu çok yanıt olan, yumurta sayısı ne kadar fazlalığı o kadar çok hoşumuza gider. Çünkü tüp bebeğin basamaklarında kayıplar olabiliyor ve o kapsamda bu kayıplara karşı dirençli olabiliyoruz. Yumurta sayısının arttığı zaman yumurta kalitesi de bozulmuyor. Ama eğer rezervi yüksek olan, yanıtı fazla olan olgularda biz o ay nakil yaparsak sevmediğimiz gürültülü bir tablo aşırı uyarım sendromu oluşabiliyor. Ve zaten çok başarılı bir dondurma programımız da olduğu için dondurursak aşırı uyarım sendromu riski. O ay yumurta toplama yaptığımız ay taze transfer yapmayıp dondurup ilk adette yerleştirirsek aşırı uyarım sendromu riski neredeyse sıfır olabilmekte. Üçüncü olarak da son altı yıldır çok yoğun bir şekilde üzerinde çalıştığımız bu rahimin iç tabakasının hazırlanması ile ilgili luteal destek dediğimiz, bu da çok önemli. Esasında bütün dünyada bu en ihmal olmuş kısımdır tüp bebeğin. Ve o kadar önemli ki, o kadar önemli ki, çünkü gebeliğin olması için embriyo ve rahimin iç tabakası arasında bir diyalog gelişiyor. Ve, ve bu diyalog gelişmesi de rahimin iç tabakası da tabii embriyo çok önemli, çok önemli, çok önemli. Ama rahimin iç tabakasının da e, buna müsaade etmesi ve gebeliğin oluşmasında onun da e, çok etkin bir rolü olabiliyor. Ve biz yaptığımız çalışmalarda gerek taze uygulamalarda gerekse de çözme uygulamalarında tek beden herkese uyar kavramının doğru olmadığını gözlemledik. Bu konuda akademik çalışmalarımız da var. Dolayısıyla kan progesteron seviyesiyle gerek taze uygulamalarda gerek çözme uygulamalarında bireyselleştirilmiş protokollarla o işte güzel blastokiste rağmen, güzel embriyoya rağmen tutmayacak olguların tespiti ve varsa onların da bir takım ilave destekleyici tedavilerle gebelik oranından feragat etmemek açısından e, protokoller geliştiriyoruz. Laboratuvar da çok önemli. Sayın hastalarımız, zannetmeyiniz ki e, elde edilen yumurta ve sperm ve embriyolara laboratuvarda hep aynı e, protokoller uygulanıyor. Hastanın daha önce döllenme sıkıntısı varsa e, kalsiyum iyonofor diye bir metot kullanabiliyoruz. Ve yine de yine laboratuvarda da bireyselleştirilmiş bazı farklı uygulamalar gündeme gelebilmekte. Laboratuvar çok önemli. Bunu iftiharla ifade edebilirim ki Anatolia Tüp Bebek Merkezi'nin en önemli gücü e, laboratuvarındaki yüksek e, kaliteden e, gelmektedir. Sonuç olarak toparlayacak olursam tüp bebeğin bu dört e, kısmında da yumurtalıkların uyarılması, e, son çatlatma iğnesi, luteal destek ve de laboratuvar uygulamalarındaki farklılıklar yüksek başarı, yüksek emniyet ve hasta yükünün en aza indirgenmesi için çok önemli ve vazgeçilmezdir.